Bugün çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. İhlas Holding İnşaat Grubu olarak kendi klasiğimiz erken teslim etmek ama bu defa üç ay değil, altı ay değil, tam bir yıl evvel teslim ediyoruz. Bizden daire satın almış olan müşterilerimize Aralık iki bin yirmi dört tarihinde teslim edecektik. Şu anda Aralık iki bin yirmi üç ve bir değil iki projeyi aynı anda teslim ediyoruz. Bu başarının altında yatan neden müşterilerimize kazandırıyoruz. Müşterilerimize taahhüt ettiğimiz, onlara vaat ettiğimiz kalitede ortamı onlara kavuşturuyoruz ve o mutluluğu pay-, paylaşırken bize yeni projeler için yeni bir enerji ge-, veriyor. Yeni projeleri almak için müşterilerimizi teşvik ediyor. Biz de böylelikle kısa zamanda projelerimizi bitiriyoruz. Yeni projelerimize heyecanla başlıyoruz. Piyasanın şartları öyle veya böyle. Bakın iki bin yirmi üç yılında birçok şey yaşamışız diyebiliriz. Ama biz istikrar, ülkemize duyduğumuz güven projelerimizi teslim ettirtiyor. Aynı hızla devam ediyoruz. İşimize odaklandık. İşimizi iyi yapıyoruz. İşimizin iyi yaparken merkezine yüreğimizi koyuyoruz. Sevgiyle, gayretle, içtenlikle işimizi iyi yapıyoruz. Müşterilerimizi mutlu ediyoruz ve yeni projelerimize piyasa şartları öyle veya böyle, piyasa şartlarına göre alım stratejisini yenileyerek, fiyat politikamızı güncelleyerek, müşterilerimizin alabilmesi için onlara uygun ödeme planları sunarak yeni projelerimize devam ediyoruz. Birinci boyutunda ilk görüştüğünüz, ilk teslimatı yaptığımız Vahap Bey ve eşi Ebru Hanım. Anneleri Bizim Evler dörtte oturuyor. Siteye gelip giderken o sitedeki güzellikleri, kaliteyi, konforu, yaşamın kolaylığını, hayatın güzelliğini görüyor. Ve kendileri de buradan daire almak için gayret ediyor. Bu mazide yaptıklarınız size atiye taşıyor, geleceğe taşıyor. İkincisi İstanbul. Çok büyük. Birçok yeri değerleniyor ama bazı yerleri çok daha fazla değerleniyor. Bizim bulunduğumuz bölge Ispartakule, Bahçeşehir. Birçok devlet yatırımının birleştiği bir nokta. Bir tarafta Kuzey Marmara Otoyolu, bir tarafta Müstakbel Kanal İstanbul projesi, bir tarafta ta Kabataş'tan başlayıp yedi yıldan beri inşaatı devam eden metro ve bir tarafta Abdülhamit Han zamanında yapılmış olan tren. Bunların hepsiyle beraber zemin olabildiğince sağlam. Biz radye temel ve tünel kalıp sisteminde inşa ediyoruz. İnşaat tekniğimiz fevkalade, teknolojiyi kullanıyoruz. Bir de modern hayatın gereklerini insanların hayatın içerisinde hanımını, çocuğunu, kızını, oğlunu, beyini hepsini toparlayan, hepsinin ihtiyaçlarını karşılayan sosyal donatılarıyla, peyzajıyla, kapalı otoparklarıyla, elektrikli araçlarının şarjlarıyla bütün yenilikleri içerisinde bulunduran projeler üretiyoruz. Bu projelerin merkezinde insan var. Bu projelerin merkezinde gerçekten kazandıkları için bizi takip eden müşterilerimiz var. Bundan daha büyük bir şey olabilir mi?
Bizim evler biri yapmışız. İnsanlar beğenmese, hoşlarına gitmese, kazanmasalar, arzu ettikleri neticeyi almasalar, mutlu olmasalar ikiyi yapamayız, üçü başlayamayız, dördü düşünemeyiz, beşi hayal bile edemeyiz. Ama biz sizinle şu anda Bizim Evler dokuz ve onu teslim ediyoruz. Bu mutluluğu yaşıyoruz.
Tabii ki çok mutluyuz çünkü e, e, vaat edilenden bir sene öncesinde teslim edildi evimiz. E, bu şekilde tabii ki bundan dolayı daha çok mutluluk duyuyoruz. Tercih etmemizdeki sebep aslında e, aile yapısı olması genelde. Bir artı bir dairelerin olmaması, bunlar bizim için bir avantaj. E, sosyal alanları olması, e, onlar da bizi cezbediyor. E, kızımız var bir tane, e, onun için arkadaşlık kurması için çok güzel olacağını düşünüyoruz açıkçası. Biz e, firmaya genel olarak çok güveniyorduk. E, açıkçası e, o yüzden çok bizi şaşırtmadı. Her zaman erken teslim ediyorlar. E, bizim evler dörtte kayınvalidemiz oturuyor. O da kendi evini erken teslim almıştı.
O da altı ay önce almıştı yaklaşık olarak.
Yani o, o yüzden çok güvendiğimiz bir proje. Biz hani Armutlu'dan, Kuzuluk'tan da e, yerlerimiz mevcut. E, o yüzden dediğim gibi hani e, biz bizi sadece çok şaşırtmadı yani bir sene önce de vermeleri.
Mutluyuz şu anda tabii ki. Normalde de e, açısı bize iki bin yirmi bir sene sonra demişlerdi ama biz firmanın daha önce teslim edeceğini daha önceki projelerinden tahmin ediyorduk. İhlas'ın Armutlu olsun, Kuzuluk olsun, diğer bizim evlerde olsun. Onlardan sebep ha, beklentimiz açıkçası çok ileriye dönük değildi. Zaten olması gereken ideal zaman bizim için de. Mart'ta başvurduk. Şubat, Mart gibi başvurduk. Üzerine bir de deprem oldu zaten. Hani bizim gelmemiz için daha da bir ateşlendirdi bizi açıkçası. Ya bölgesel olarak bir daha bir rahat bir bölge, etrafı sakin olan bir bölge, şehrin diğer tarafına göre. Ulaşım olarak ikinci köprü, üçüncü köprü tarafları yakın. Hani daha çok şehrin yoğun olduğu bölgeler iç taraflardansa burası daha çok güzel.
Çok beğenerek aldık. Biz zaten Bizim Evler ikide oturuyorduk babamlar. ikiden aldık, altıdan aldık, sekizden aldık. Projeleri çok beğeniyoruz, kullanışlı. Onun için bir yılda erken dairemizi teslim aldığımız için çok memnunuz, mutluyuz. Çok güzel bir proje. İhlas Holding'e teşekkür ediyoruz. Yani aile kavramı olduğu için çok beğeniyoruz. Ailece oturuyoruz zaten. Onun için memnun kaldık. dokuzdan aldık. Çok da memnunuz.
Eee, dediğim gibi çocuklar için de uygun burası. Peyzajı güzel, eee, hava temiz, yani havası temiz. Burada herhangi bir sanayi bir yeri yok. O yüzden ailelerin tercih edebileceği bir yer. Biz de o yüzden burayı tercih ettik. Eee, depreme dayanıklı.
Ee, eşim de on yıldır e, Bizim Evler ikide oturuyor. Ben de İhlas Marmara Evlerinde oturuyordum. O yüzden memnunuz. Burayı seçtik.
Güzel sitelerde inşallah hayırlı olsun. Güle güle kullanın inşallah. Hayırlı olsun.